Hepinizin şerefine deniyorum. Dışı bildiğin hamur. Dün yemek yiyip çıktık, çok pişman oldu. Oradan bir Ömer sesi geliyor. Gel. Ömer sesine geldim.
Ömer kardeşim hoşgeldin.
Merhaba.
Mutluluklar dileriz ayrıca.
Eyvallah, sağ ol. Nasıl keyifler?
Çok güzel. Burası çok güzel. Mutluyuz.
Nehrin karşısında fakat bu taraftan seyredilebilecek şekilde gösteri yapıyorlar. Beni çekemeyenleri sakın ha adam yerine koyup kale almayın. Bayramın ikinci günü tekrar yola çıktık. Az önce yanımdaki şu gülen hanımefendi öndeki yaktığı artık her neyse nehre saldı. Söndüydü, tekrar yanmaya başladı. Honey, what is this?
Pratip.
Pratip.
Yes.
Bunun adı pratipmiş. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım bugün bizi ne maceralar bekliyor. No, no, no need, no need, honey, no need.
I buy for you. Why not?
Maybe cake.
Okay, okay.
Okay?
Okay, okay.
Yes. Ha, pratip. Biraz önce gördüğümüz nehre saldıkları şey işte buymuş. Şu anda nehirde bir sürü bunlardan var. Şimdi olayı anlamaya başladım. Nehir onlarla dolu. Dün yemek yiyip çıktık, çok pişman oldu. Oradan bir Ömer sesi geliyor. Gel.
Ömer sesine geldim.
Ömer kardeşim hoşgeldin.
Merhaba.
Mutluluklar dileriz ayrıca.
Eyvallah, sağ ol. Nasıl keyifler?
Çok güzel. Burası çok güzel. Mutluyuz.
Benim hatun nerede kaldı? Okey, orada yemek yiyor.
Eşiniz, o- ha, eşiniz orada bak.
Tamam. Tamam tamam.
<laughs> Akun, Akun, Akun.
Atlıyor. Okey.
Soksobay, Akun. Solomay.
Ne var ne yok? Nasıl keyifler?
Çok çok iyiyiz. Çok mutluyuz. Burası çok güzel.
İyi.
Ee, her şey güzel. Teşekkür ederim. Siz de gördük, daha güzel oldu. Bu arkadaşım da Hüseyin.
Eyvallah, sağ ol. Biz. Merhaba Hüseyin kardeş.
Tekirdağ'dan.
Oo.
Evet, evet.
Ben askerliğimi Edirne'de yaptım.
Evet.
<laughs> Hemşeri sayılırız.
Buyur, bir şeyler ikram edelim.
Yok, gidelim biz.
Müsaitseniz.
Biraz yürüyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Ne diyordum? Dün karnımız tok çıktık. Hiçbir şey yiyemedi.
I go.
No, I go. We go. Yeah. Hiçbir şey yiyemedi. Hepsinde gözü kaldı. Çünkü çok sevdiği yiyecekler var. Bugün ben akşam yemek yaptım. Yaptım, yemeği de yemedi. Neden yemedi diye merak ediyordum. Demek ki bu yüzdenmiş. Ben sadece dünkü gördüğüm oğlan aldığımız bir kek vardı. O kekten yerim, tamam. Ben aç değilim. Az önce bir parça aldı, yedi.
កងមាន់ចុះសសនោះមានអត់សសនោះមានអត់ហ្នឹងហើយយូរចិត្តហ្នឹងហើយមានមឹកទេអរេមានមឹកទេនេះសាច់គោ កាក់បាន មានរៀនអត់បច្ច័យ
Yeni bir tezgaha geldik. Burada yine çeşit çeşit etler var. Ve burayı beğenmedik. Gidiyoruz.
ជាជ្រុងច្រាប់អាហ្នឹងអត់មានអត់ជាជ្រុងមានដែរបងមានជាជ្រុងបងមានជាជ្រុងហើយអត់ទៀតក៏មានដែរបង អានេះប្រាំពាន់ អានេះមួយម៉ឺន បងយកខ្ញុំធ្វើជូនថ្មី អត់យកអានេះឲ្យទេ យកធ្វើយកថ្មី យកប្រាំពាន់មក ចា បងយកគ្រប់មុខ ខ្ញុំឃើញគេដាក់ដូចមានដាក់ជ្រក់ដាក់អី
មានមានបងមាន
ចា ហ្នឹងហើយ គេទាំងអស់មួយគេគេ Honey, you want to eat this?
No, just cake.
បកែវម៉ា
Bakalım ne yapılıyormuş. Hep beraber izleyip görelim. Birinci parça doğrandı.
ប៉ាតេជ្រក់បាត់ដំបងសិនឯងបង
កែស្តបរីបួនពាន់ តែបងគាត់យកមួយបង
បួនពាន់
ចា ពោតនេះគេដាក់មួយអី
ពោតឈី
Yerel sebzelerinden
ឈីអាមួយអាណាំដែរ
üzerine serpiştirdi.
ចាបង
អូនហើយបួនម៉ឺន
ពោតនោះដាក់មួយអាណាំ
អត់ទេបង ពោតនឹងដាក់ ឈុតប៉ាតេ ពេលពោតគេគេដាក់ឈី ខាងមួយឈីទៅខាងទៅអឺពីពី
Evet, üzerine et döşeniyor. Onun üzerine de sanırım sosla işi bitirip ikramını yapacak.
បងយកហល់អត់បង បាត់ដំបង
យកហល់ យកហល់យកហល់ បាត់ទេបាត់ដំបង ចា បាត់ដំបង បាត់ទេ
Battambang Bizim düğüne gittiğimiz yerden gelmiş. Buraya iki tane arkadaş satış yapmaya.
បងយកសោះច្រើនណា
Sos da yapıldı. Ve iş bitti. Hani this one how much?
five thousand riel.
five thousand riyal, okay. bir nokta yirmi beş dolarmış aldığımız ürün.
Big ten thousand big.
Big, how, how much?
ten thousand.
ten thousand. Yeah, okay. Orada biraz daha büyüğü var. O iki buçuk dolar. Aldığımız bir nokta yirmi beş dolar.
ដើរហូបអត់ហូបអីណា
Akın Çıran. No.
បង
Dün hiçbir şey yemedi, onun acısını çıkarıyor. Laos'tan bu tarafa görüp de yiyemediğim şeyi şimdi deneyeceğim.
Very good. គាត់អត់សូវចេះញ៉ាំម្ហូបខ្មែរ
Hot. Çok sıcak. <laughs> Bu felaket sıcak bir şeymiş bu. Neyse bir deneyeyim bakalım. Hepinizin şerefine deniyorum.
មានប្រអប់អីស្រាប់ឲ្យដាក់ញ៉ាំមួយទៀត
Hmm. Dışı bildiğin hamur. İçinde bir şeyler gözüküyor ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Devam. Yes. No, enough. Hmm. Hmm. Pirinçli bir şeyler var içerisinde. Bilindik bir tada benziyor ama ne tadı oldu çok aklıma gelmedi. Hoşuma gitti. İyiymiş. Bunu gördüğüm yerde alır denerim artık. Evet, başka bir yere geldik. Buradan da bir şeyler alacak galiba. Bugün ayın altısı, bayramın son günündeyiz. Bir şey daha gördüm. Oh. Bu böcek değil. Karides. Küçük. Küçük bir karides bu. Pişmiş. Alır mı almaz bilmiyorum. Burada da böcekler var. Böcekçiye gelmişiz. Şu anda böcek şu anda hazırlanıyor. Poşetleniyor ve az sonra bir yenecek. İçine acı kattı. Bol miktarda acı kattı. Hadi afiyet olsun gençler. Bu tarafta yeni çiçekçiler var. Nere sanılan çiçeklerden. Yes, I see. Oh, bu taraf curcuna gibi. Hem gürültü seviyesi çok yüksek hem insan çok fazla bu taraftan. Yes, okay my love.
Sanırım oradan birileri sırayla geliyor, orada fotoğraf çekiliyor, sunak devam ediyor. Bir şeyler yapıyorlar. Tam anlayamadım.
បងអានេះម៉ោងប៉ុន្មានគេអ Nine o'clock start in here. Start like that.
Ya okey. Ha, fotoğraf çekiliyorlarmış. Şimdi oraya bir tane de erkek geldi. Fotoğrafı çekilen geri dönüyor. Nehirde tur atan tekneler var. Fotoğraf işi bitti. Monklar ayine başlayacak. Onun hazırlıklarına başladılar. Tam karşıda Hacivat Karagöz etkinliğine benzer bir etkinlik var. Lakan Tao mı iyiymiş ismi. Nehrin karşısında fakat bu taraftan seyredilebilecek şekilde gösteri yapıyorlar. Lakan Tao. Yeni çiçek yapıyor. Az önce gördüğümüz çiçeklerden hemen hemen her yerde satılıyor. Burada yapılış aşamasında görmüş olduk. Sürekli yenilerini inşa edip satıyorlar. Alanlar da aldıklarını nehre salıyor. Adak gibi bir şey sanırım. Yes, okay. Tam önümüze mini bir dönme dolap kurmuşlar. İnsanlar çığlık atıyor. Çok büyük değil ama çok hızlı dönüyor. O yüzden korktular. Baya baya hızlı dönüyor. Çığlıklar duyuluyordur diye tahmin ediyorum. Yine bir çiçekçide durduk kaldık. Buradaki ürünler bayağı bir harika. Sanat eseri gibi şeyler yapmışlar. Very nice.
You like? Yes, I like. Şunlara bakar mısınız?
អាអូនអានេះមួយម៉ាន ខាងនោះមួយពីរម៉ឺនបងមិនដែរនៅរៀបការបងខាងនោះបាញ់ចេញ Dragon.
Biz bitmemiş tarafındakileri çok beğenmişiz.
Honey dragon.
Burada bitmiş olanları var. Üzerine çiçeklerle süslemişler üzerlerini. Şunlara baksanıza. Ne kadar güzel.
Dragon honey so nice.
Yes.
Dragon.
Yes hani. Bu arada düğün olalı üç gün oldu. Şu kollarımızdakileri görüyorsunuz. Düğüne gelen konukların hemen hemen hepsi birer tane, ikişer tane kolumuza bunlardan bağladı. Hediyesini bırakan bağladı. Bunları üç gün kolumuzdan çıkarmamız, çıkaramıyormuşuz. Yarın pagodaya gidip pagodada ayinle çıkartacağız. O yüzden kolumuza bekletiyoruz. Bunun adı da Timno'ymuş. Timnon. Çok uzun.
មកឈុតពីរម៉ឺន មកម៉ែត្រ
ពេលខ្លះវាដូចតែយើងអញ្ចឹងយើងចង់យើងចង់ថាឃើញ Honey, what color you like?
មកឈុតពីរម៉ឺនទេចុះតម្លៃបងប្អូន អើយណយពីរអុកមួយពុកមួយទេបងអាចុះតម្លៃពិសេសមកឈុតមកឈុតថ្ងៃនេះលោកចុះតម្លៃចំពុកមកឈុតពីរម៉ឺនមួយ មួយម៉ឺនបីពាន់ទេអាចុះតម្លៃបងប្អូនអើយបងប្អូនអាណយ ពីរអុកមួយពុកមួយមកឈុតពីរម៉ឺនចុះតម្លៃពិសេសបងអាសំពុំសំខ្នើយបងមកឈុតពីរម៉ឺន ពីរម៉ឺនមកឈុតមួយ មួយម៉ឺនបីពាន់ទេអា
Yes. Yes. Ne gülüyorsun kız? Hey. Hello. Az önceki uzun boylu arkadaştan bir tane daha çıktı karşıma. Ha, bu galiba susamış bu. Oradan su istiyor. <laughs> Gördün.
Onu gördük de bizim hatun nereye gitti? Hayda. Bu iyi olmadı bak. Bayramın bugün son günü dedim az önce. Videonun başında, başlarında bugün ayın beşi, bayramın bugün ikinci günü. Yarın da devam edecek bayram. Yanlış bilgiyi şimdi düzeltmiş olayım. Çok aşırı fazla insan var. Trafik durdu. Bir milim ne ilerleyebiliyoruz ne geri gidebiliyoruz. Alanda sıkıştık kaldık. Gençler yorulduk, dönüyoruz. Dostça kalın, hoşça kalın. Beni çekemeyenleri sakın ha adam yerine koyup kale almayın. Kendinize çok iyi bakın.